Çantamızın adı akıllı sırt çantası. Güneş enerji paneli ile şarj edilebilir. Mikroplardan korunabilir. Dijital dijital ders programı vardır. Ayrıca ayrıca haftalık değişebilir.
Hı hı.
Kişi bilgileri vardır. O U S B U S B girişi ile bilgisayara bağlanabilir. Hoparlör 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 ve U S B girişi ile bilgisayara da bağlanabilir. Tekerlekler vardır altında. Çocuklar onun tekerlekler sayesinde e, kolaylıkça taşıyabilir.